Arı Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yılbaşı sofranıza, davet sofralarına çok yakışacak bir tarif. Fırında tavuk, kestaneli, bademli ve kuş üzümlü bir pilav tarifini sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle tavuğumuzu güzelce yıkayıp ve peçete yardımıyla kurutalım. Tavuğumuzun sosunu hazırlamaya geçebiliriz. 1 tatlı kaşığı tavuk baharatı kullandım. Tavuk baharatını marketlerden temin edebilirsiniz. 2 tatlı kaşığı da tuz ilavesi ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tatlı toz biber kullandım. Siz acı seviyorsanız acı toz biber de ilave edebilirsiniz. Çay kaşığının ucuyla çok az zerdeçal ilavesi ettim. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz. Yine çay kaşığının ucuyla biraz zencefil ilave edip harmanlıyoruz baharatlarımızı. Çeyrek bardak kadar da zeytinyağı ilave ediyoruz. Sosumuzu güzelce karıştırıp tavuğumuzun üzerine sürelim. Tavuğumuzu yıkadıktan sonra güzelce kurutalım ki tavuğumuz sosunu daha güzel çekebilsin. Ben tavuğumu sosu sürdükten sonra 2 saat kadar buzdolabında beklettim. Sizin zamanınız varsa bir gece bile bekletebilirsiniz. Hiç zamanınız yoksa da tavuğumuzun derisine zarar vermeden tavuğumuzun derisinin altına da sürüp daha kısa sürede sosunu emmesini sağlayabilirsiniz. Tavuğumuzu ovuştura ovuştura sosumuz bitene kadar hiç sossuz yeri kalmayacak şekilde içine dışına güzelce sosumuzu boca edelim ve tavuğumuzun emmesini sağlayalım. Siz farklı baharatlar seviyorsanız farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Sosumuz bitene kadar tavuğumuzu güzelce sosunu yedirelim. Ben pişerken tavuğumuzun şekli bozulmasın diye ayaklarını ve kanatlarını bağlayacağım. Yanmaz bir iple ayaklarını bağlayalım tavuğumuzun. Kürdan yardımıyla kanatlarını da güzelce düzeltip kürdanları yerleştirelim.
Ve tavuğumuz pişerken şekli bozulmasın, daha güzel şekilde olsun. Tavuğumuzu ben fırın poşetinde pişireceğim. Fırın poşetimize 1 tatlı kaşığı unumuzu ilave edip fırın poşetimizi sallayalım. Her yerine unu gelecek şekilde unumuzu yayalım. Tavuğumuzun sosu içinde 1 adet havuç ve 1 adet kuru soğan kullandım. Tavuğumuz piştikten sonra suyundan da üzerine dökmek için bir tane sos elde edeceğiz. Soğanlarımızı da gelişi güzel doğrayıp tavuğumuzu poşetimize koyuyoruz ve 2 saat kadar bekletiyoruz. Tavuğumuzun içerisinden çıkan klipsle tavuğumuzun ağzını kapatalım. Kürdan yardımıyla üzerine de 3-4 tane delik açalım. Fırınımızda 190 derecede 55 dakika tavuğumuzu pişirmeye gönderebiliriz sosuyla beraber dinlendirdikten sonra. 1 kilo 900 gramlık bir tavuk kullandım. 190 derecede ve 55 dakika tavuğum pişmişti. Ben tavuğumu daha güzel görünmesi için tereyağlı ve ballı bir sos hazırlayacağım. 10-15 dakika daha fırınımıza göndereceğim. Ama siz bu aşamada bile servis yapabilirsiniz. Tavuğumuzun poşetten çıkarıp ben sunum yapacağım tepsiye tavuğumu koydum ve tekrar kontrollü bir şekilde 10-15 dakika daha fırına gönderdim. Siz farklı bir tepside kızartıp farklı bir tepside sunum yapabilirsiniz. Bakın eti kemiğinden ayrılmış, neredeyse parçalanacak o kadar güzel pişmiş. 1 yemek kaşığı oda ısısındaki tereyağımıza 1 tatlı kaşığı balımızı ilave ediyoruz. Balımız tavuğumuza hem rengini verecek hem de dışının daha da parlak olmasını sağlayacak. Görsel olarak da tavuğumuz daha güzel görünecek. Ballı ve tereyağlı karışımımızı tavuğumuzun her yerine fırça yardımıyla yedirerek sürelim. Ve tekrar 15 dakika kadar daha fırına gönderelim. Kontrollü bir şekilde 10 veya 15 dakika.
Şimdi tavuğumuzun poşette olan suyunu ocağın üzerinde 5-10 dakika karıştırarak çekmesini sağlayalım. Daha sonra süzgeç yardımıyla süzüp sosumuzu da tavuğumuzu servis esnasında tavuğun üzerine dökerek tavuğumuzun lezzetine lezzet katalım. 5-10 dakikada sosumuz da kıvama geliyor kısık ateşte. Şimdi pilavımıza geçelim. 6 yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize alalım. 3 yemek kaşığı da tereyağımızın yanmaması için sıvı yağı ilave ediyoruz. Yağımızı eritelim. 3 adet küçük boy kuru soğan kullandım. 2 adet orta boy soğan da olur. Küçük küçük doğrayarak pilavımızı onu da ilave ediyoruz. Pilavımızı kısık ateşte 5 dakika kadar soğanlarımızı kavuralım. 5 dakika kadar kavrulan soğanlarımıza bir kase kadar 3 avuç soyulmuş bademimizi ilave ediyoruz. 5 dakikada bademlerle beraber kavuralım. Bir pakette dolmalık fıstık ilavesinde bulundum. Tekrar pilavımızı karıştırıyoruz. 4-5 dakikada dolmalık fıstıklarımız kavrulduktan sonra 3 su bardağı yıkadığımız pirinçlerimizi de ilave ediyoruz. Ben basmati pirinç kullandım. Siz pilavlık veya baldo pirinç de kullanabilirsiniz. 2-3 dakika pirinçlerimizi kavurmamız yeterli olur. 3 yemek kaşığı sıcak suda beklettiğim kuş üzümlerini de süzüp onları da ilave ediyorum. 1 kase 300 gram pişirip ve soyduğum kestanelerimi de ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı tuz, tepeleme 1 tatlı kaşığı yeni bahar, yarım çay kaşığı da tarçınımızı ilave edip pilavımızı karıştırıyoruz. Siz baharatları zevkinize göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. 4,5 su bardağı sıcak suyumuzu da ilave edip pilavımızı karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte 10-15 dakika suyunu çekene kadar pişiriyoruz. 1 bardak pirince 1,5 su bardağı su kullandım. Benim pilavım 15 dakika sonra pişmişti.
Pilavımızı alttan üste doğru karıştırıp kapağını kapatıyor. Üzerine de bir havlu koyarak 15 dakika dinlendirelim. 15 dakika dinlenen pilavımızı açıyoruz. Pilavımız o kadar lezzetli görünüyor ki tane tane ve çok lezzetli bir pilavımız oldu. Pilavımızı kenara alıp fırından tavuğumuzu çıkartıyoruz. Tavuğumuz da nar gibi kızardı. Bal sürdüğümüz için hem rengi daha parlak hem daha güzel bir renk aldı. Ben fırınımdan çıkan tavuğumu tepsiden çıkartmıyorum. Aynı tepside sunum yapacağım. Siz dilerseniz tepsisini değiştirebilirsiniz. Zaten tavuğumuzun suyu çok lezzetli. Onu da pilava işlemesini istiyorum. Pilavımızı tepsimizin her yerine güzelce yayalım. Pilavımız da tane tane o kadar güzel oldu. Pilavımız ve tavuğumuz daha güzel görünsün diye biberiye dallarıyla ben süslemek istedim. Bu aşamadan sonrası size kalmış. İstemiyorsanız süslemeyebilirsiniz. Ve nar taneleriyle daha şık ve daha güzel sunum yapabilmek için nar taneleriyle de süsledim. Ve tavuğumuz sunum için hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Sosumun kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Sosum da gayet kıvamlı ve çok lezzetli bir sos oldu. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.